Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Şimdi Türkiye Mülteci Konseyi Proje Koordinatörü Sayın Meryem Aslan ile beraberiz. Nasılsınız Meryem Hanım? Öncelikle sağlığınız iyi mi? Keyifler yerinde mi?
Teşekkürler, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sağlığımız gayet yerinde. Çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Sağ olun, biz öyle. Evden çalışıyoruz ama devam ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Kesinlikle hepimiz öyle. Meryem Hanım, bize biraz Türkiye Mülteci Konseyi'nden bahsedebilir misiniz?
Tabii, hemen söz edeyim. Yani sizin de bildiğiniz gibi Türkiye Mülteci Konseyi 2016 yılında kuruldu. Türkiye'de 8 organizasyon, bunların 4'ü ulusal, 4'ü de mülteci organizasyonları ve içlerinde Afgan ve Suriyeli organizasyonlar var. Bir araya gelip bu Mülteci Konseyi'ni kurdular. Türkiye'deki Türkiye Mülteci Konseyi çok önemli bir konsept Türkiye için, yani çok önemli bir kuruluş. Çünkü Türkiye'de hem ulusal hem de mülteci organizasyonları aynı çatı altında toplayan ilk ve de tek ağ Türkiye Mülteci Konseyi. Bu açıdan çok çok önemli. Yani yaptıkları şeylerin ötesinde tabii ki yani alanda çalışan herkes bilir. Yani Suriyeli organizasyonların ya da mülteci organizasyonların genel olarak Afgan organizasyonlar, Suriyeli organizasyon, İranlı organizasyonlar genel olarak Türkiye'de ve yurt dışında da baktığınızda yerel organizasyonlarla bir iletişim zorluğu vardır. Bu dilden kaynaklanan bir şey değil sadece. Herkes kendi işiyle uğraşıp yani farklı alanları kapsadıkları için böyle bir iletişim boşluğu oluşur genel olarak. Bunu Hollanda'da da gözlemliyoruz, Belçika'da da, Türkiye'de de. Dolayısıyla yani Türkiye'de böyle hem mülteci hem ulusal organizasyonları bir çatı altında toplayan bir ağın olması o iletişim boşluğunu doldurmak açısından çok önemli. Yani diğer bütün şeyler dahil ama iletişim boşluğunu doldurmak açısından çok çok önemli. Zaten bu mülteci, bu organizasyonlar da Türkiye'de giderek artan mülteci ve göçmen sayısının sayısına baktılar ve sivil toplum kuruluşları arasında yükselmeye başlayan işbirliği, bilgi ve deneyim paylaşımı ihtiyacını gördüler ve bu ihtiyaca cevaben kurdular bunu. Ve çok önemli bir yer kaplamaya başladı Türkiye'de şu anda. Şu an itibariyle konseyin 23 üyesi var ve bunların hemen hemen yarısı mülteci organizasyonları, yarısı da Türk organizasyonları, yani Türkiye'den ulusal organizasyonlar. Şimdi ağın hedeflerine geçelim isterseniz. Biraz hedeflerinden konuşuldu. Yani söylediğim gibi hani işbirliği ihtiyacı öngörüldü bu organizasyonlar açısından. İşte beraber hareket etme, bilgi paylaşımı öngörüldü. Bunun için kuruldu. Dolayısıyla hedeflerini de beraber bu ihtiyaca bakarak da biraz belirlediler. Ve ağın hedefi tabii ki mülteci ve göçmenler haklarının korunmasına katkı vermek. Ortak bir düşünce geliştirmek, ortak olarak sorunlara bakmak ve sadece sorunlara değil, kapasitelere, mülteci organizasyonlarının ve mültecilerin beraber getirdikleri kapasitelere de bakarak mülteci ve göçmen haklarının korunmasını hedef alıyor. İkinci bir hedefi deneyimler, çıkarılan dersler aracılığı ile uluslararası insani ve mülteci koruma uygulama standartlarının geliştirilmesine katkı vermek. Yani bunu da çalışmalarında görüyoruz. Mesela 2018'de bu uluslararası mülteci mütabakatı tartışmaları vardı. Türkiye Mülteci Konseyi o mütabakata katkı vermek için, bu uluslararası mütabakata Birleşmiş Milletler'de başlayan o tartışmalara katkı vermek için birçok çalışma yaptı. Onlardan da söz ederim zaten. Bir de zorunlu göç konusundaki küresel düzeydeki söylemler ve Türkiye'deki ulusal mülteci sistemi arasında bir köprü kurmak olarak ağın hedefleri tanımlandı.
Yani aslında şöyle de diyebiliriz sanırım, değil mi Meryem Hanım? Ulusaldaki bu sivil alandaki bu işbirliği uluslararası alanda da gerçekten çok büyük katkılar sağlayacak ve özellikle şimdi Göç ve Sivil Toplum Projesi olarak bizim de proje amaçlarımızdan bir tanesi göç uluslararası koruma alanında çalışan sivil toplum örgütlerinin güçlenmesi, güçlendirilmesi. Bu kapsamda biz de göç yönetiminde daha iyi sivil toplum başlığı altında birçok eğitim düzenliyoruz. Pandemi sürecinde biraz ara verdik. Tekrar bu eğitimleri düzenleyeceğiz.
Hakikaten de bu anlamda sivil toplum kuruluşlarından aldığımız geri dönümler hep şu şekilde: bizim işbirliğine ihtiyacımız var. Bizim birbirimizin deneyimlerinden bazı öğrenimler elde etmeye ihtiyacımız var ve bizim daha fazla konuşmaya, daha fazla bir arada olmaya ihtiyacımız var. O yüzden de Türkiye Mülteci Konseyi'nin Türkiye'deki rolü aslında çok hem ağır hem de çok güzel bir rol, değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Çok, çok. Yani mesela bir örnek vereyim. Uluslararası anlamda yani bir tek işbirliği, hani işbirliğine ihtiyaç var, öğrenmeye ihtiyaç var, vizyonu geliştirmeye ihtiyaç var ama bence buradaki organizasyonların hem mülteci organizasyonlarının hem de ulusal organizasyonların uluslararası düzeye verecekleri çok büyük katkılar da var. Mesela dün Hollanda Mülteci Konseyi ile konuşuyordum. Bir de Yunanistan'daki Mülteci Konseyi ile konuşuyordum. Türkiye'deki Mülteci Konseyi'nin bu konseylerle nasıl işbirliği yapabileceği konusunda. Mesela Hollanda'daki Mülteci Konseyi ile Yunanistan'daki Mülteci Konseyi mülteci organizasyonları dahil etmiyor içine. Ve ben onlara şunu söyledim, hani daha bu mültecileri dahil eden mülteci konseyleri var dünyada tabii. Avustralya Mülteci Konseyi mesela dahil ediyor. Şimdi ben onlara şunu söyledim. Yani tabii ki o işbirliği, bilgi alışverişi çok önemli olacak. Ama Türkiye'den de öğrenilecek çok şey var. Yani çünkü şeyi dedim, bu mülteci konseyinin mültecileri ve ulusal organizasyonları beraber bir çatı altında tutması bir kere mültecilerin hakkına en büyük gösterilen en büyük saygılardan biri. Çünkü mültecilerin hepsi kendileri zaten bir nasıl agency'leri olduğunu, yani bir kendi aktif deneyimleri olduğunu, bilgileri olduğunu ve kendi katkıları, mülteci sorumluları kendilerinin katkılarının olduğunu her zaman söylüyorlar. Onların ihtiyacı olan şey onlara alan açılması bir ve o katkının görülmesi, bir de işbirliği. Yani işbirliğiyle daha güçlü hale gelmesi. Dolayısıyla biz onlara şey dedik, hani Türkiye Mülteci Konseyi olarak tabii ki biz bu mülteci organizasyonlara bu alanı açmaktan büyük gurur duyuyoruz. Bir. İkincisi onların deneyimlerinden biz öğreniyoruz. Bizlerin deneyiminden onlar öğreniyor. Siz de bizim deneyimimizden öğrenebilirsiniz şeklinde böyle çok ilginç bir konuşmamız oldu ve tabii bu konuşmamız ve işbirliğimiz devam edecek onlarla.
Mesela 2017'de de Türkiye Mülteci Konseyi'nin 5 üyesi, konsey üyesi olmayan 6 diğer organizasyonla bir araya geldi. Ve bir istişare, uluslararası bir istişare süreci başlattı Türkiye'de. Yani Türkiye merkezli bir uluslararası istişare süreci başlattı. O süreçte mesela 600 değişik organizasyonlar, 47 ülkeden 600 değişik organizasyonla bağlantıya geçildi. Ve o süreç içinde birçok politika önerileri geliştirildi. Ve en nihayetinde 2018'de 29 ülkeden 98 organizasyonu temsilen 156 kişinin katıldığı bir uluslararası mülteci kongresi düzenlendi İstanbul'da. TMK ile beraber. Bu çok önemli bir şeydi, girişimdi TMK'nın. Yani diğer organizasyonlarla ortak olarak tabii Oxfam'la, işte ne bileyim İKGV var, İktisadi Kalkınma Vakfı, onlarla beraber Eğitim Gönüllüleri Vakfı var, bilmem ne, yani TMK'nın üyesi olmayan diğer organizasyonlar da müdahil oldular. Bu çok önemliydi. Yani o kongrenin, o istişare sürecinde ve kongre boyunca birçok alanda, mesela mültecilerin yasal hakları konusunda, mültecilerin katılımı konusunda, mülteci ve kadınlar, kadın mülteciler konusunda birçok politika önerileri geliştirildi. Ve bunlar daha sonra biraz önce söylediğim gibi uluslararası mülteci mütabakatı görüşmeleri sırasında hem Birleşmiş Milletler hem de devlet yetkilileriyle beraber istişareye alındı. Ve sonuç Birleşmiş Milletler'den gelen bu mütabakatı, mülteci hakları mütabakatını etkiledi. Yani bu geliştirilen politikalar. Dolayısıyla tabii yani hem ulusal düzeyde hem uluslararası düzeyde hem bilgi paylaşımı açısından hem Türkiye'nin deneyimlerinin başka yere aktarılması açısından hem de başkalarının deneyimlerinin burada daha görünür kılınıp buradaki organizasyonların o deneyimleri anlaması, öğrenmesi açısından çok önemli bir çatı oldu. Gene bir örnek vereyim. Mesela 29 Haziran'da Brüksel'de 4. Brüksel Konferansı yapılacak Suriye ile ilgili. Gene Türkiye Mülteci Konseyi üyeleri, bu sefer bütün üyeler bir araya geldiler ve başka ağların, sivil toplum ağlarının üyeleriyle de birlikte.
işbirliği yapıp gene mültecilerin ekonomik hakları ve sürdürülebilir çözümler konusunda politika önerileri geliştirdiler ve bunu Brüksel Konferansı'na sundular. Yani şu anda işte internete girerseniz Brüksel Konferansı'yla bu organizasyonun yaptığı o sunumu göreceksiniz. Dolayısıyla hem uluslararası politikada hem de ulusal politikada bir ses olmaya başlıyor Türkiye Mülteci Konseyi. Bu da çok önemli bir şey tabii. Yani hani mültecilerin kendi deneyimleri, mültecilerle çalışan organizasyonların kendi deneyimleri eğer politikalara bir nebze katkıda bulunursa bu deneyimlere dayanarak ve de mültecilerin kendi istekleri ve sorunlarına dayanarak tabii ki bu çok pozitif bir şey, bir gelişme.
Buradan aslında o kadar güzel kazanımlar var ki gerçekten ellerinize sağlık öncelikle. Bizim projemizde Göç ve Sivil Toplum olarak özellikle Kamu STK İşbirliği kapsamında sivil toplumun politika yapım sürecinde hani kamuyla da ortak çalışması, karar alma mekanizmalarına katılımını oldukça önemseyen bir proje.
Teşekkür ederim.
O kapsamda da açıkçası tam da yaptığınız çalışma oldukça kıymetli bir çalışma haline geliyor. Biz izleyicilerimize bir de şeyi paylaşalım. Türkiye Mülteci Konseyi'nin az önce anlattığınız ve eminim ondan çok daha fazla yaptığı çalışmalar, belki yayınlayacağınız raporlar gibi dokümanları ya da haberler olacaktır. Bildiğimiz kadarıyla önümüzdeki dönemde bir web sitesi açmayı planlıyorsunuz. Onun dışında bizim izleyicilerimiz Türkiye Mülteci Konseyi'ni nasıl takip etsinler?
Evet.
Bu yaptığınız çalışmalardan nasıl faydalanabilirler?
Şimdi dediğim gibi Nisan'dan beri biraz daha hareketlendi tabii çalışmalarımız. Yani görece olarak yeni bir çatı organizasyon. Yani 2006'da bu yana. Şimdi Nisan'dan beri bayağı bir hareketlenme var organizasyonlar da çok enerjik bir şekilde katılıyorlar. Onu görmek çok güzel. Şimdi dediğim gibi web sitemiz olacak bir tane. Twitter, yani sosyal medya hesapları açacağız Twitter. Oradan takip edilebilir. E-mail yoluyla bize ulaşabilirler. Başka ne diyeyim, üyelerimizin kendi web sitelerinden bakabilirler. Çünkü biz tamam bir çatı organizasyonuz ve bu çatı organizasyon üyelerin ortak çalışmalarını temsil ediyor. Ama bir de üyelerin kendi yaptığı çok önemli çalışmalar var. Mesela Kayseri'deki bir Afgan mülteci organizasyonu üyemiz bu Covid zamanında şey yapmak istediler. Hani biz Türkiye'den çok yardım gördük. Biz de Türk toplumuna yani bir katkıda bulunmak istiyoruz gelip. Bütün Afganlar bir araya gelip maske ürettiler.
Kadar
Ve onu İl Sağlık Merkezi'ne sundular. Tamam mı? Yani bu da bizim Türk toplumuna katkımız. Çünkü biz Türk toplumuna bize kucak açtı. Biz de Türk toplumuna katkı vermek istiyoruz diye.
Aslında tam hakikaten dediğiniz, 20, tam da dediğiniz bugün, yani 20 Haziran Dünya Mülteci Günü'nün en güzel mesajı olmuş bence bu.
Yani böyle organizasyonlar nasıl? Tabii.
Evet, yani Dünya Mülteci Günü'nde, hani bu anma gününde gerçekten o kadar dostane ve o kadar keyifli bir çalışma olmuş ki biz onlara da çok teşekkür ediyoruz sizin nezdinizde.
Değil mi? Sağ olun.
Sizin 20 Haziran Dünya Mülteciler Günü, yani bugün için bize bir mesajınız var mı acaba Meryem Hanım?
Sağ olun.
Onunla da bitirelim isterseniz. <laughs>
Vallahi en büyük mesaj hepimiz insanız ve birbirimize açık olalım. Yani birbirimizi kucaklayalım, birbirimize açık olalım. Yani mülteci olmak sadece yasal bir pozisyon. Onun dışında mültecilerin de yaşam kaygıları, yaşam istekleri, çektiği zorluklar bize çok benziyor. Biz bize benziyoruz yani insan olarak biz bize benziyoruz. Yani o yasal pozisyonun ötesindeki insanı görelim her zaman.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun Meryem Hanım. Sohbetimize de katıldığınız için.
Yani
Türkiye Mülteci Konseyi'nde çok yakından izlemeye devam edeceğiz. Çok sağ olun.
teşekkür ederim.